Ağzınızı sıkı tutun arkadaşlar. Karılarınıza, komşularınıza bile bir şey söylemeyin.
Geldi içeriden adamlar. Teşkilat adamlar.
Anne teşkilat ne?
Teşkilat.
Nedir bu acelen?
Eğlendim okula gideyim.
Karne günü karnelerinizi vereceğim. Bazı arkadaşlarınız mezun oluyor. Onlara da diplomalarını vereceğim.
Baba!
Hey!
Bak da biri geliyor.
Kalimera Nazimi.
Herkes bunun içinde delirdi.
Hadi ha. Eh. Bir şey istemem sana. Yok evet sağ olasın.
Kazandibim Bosporiciyim. Hoş geldin anne.
Dokunma bana da batar göğsüme iğnelerin.
Kapella takacak.
Ha sen söyle, kapellasıdır eksik.
Dışarıdan mektup geldi bana. Kızımdan.
Söyledim sana kaç defa. Bu yüzüğü parmağımdan çıkarmam.
Önce teşkilatı kuracağım. Nasıl?
Bir sıkıntı, bir sıkıntı.
Allah yardımcımız olsun. Amin amin. Amin.
Bekleyeceksin beni.
Bekleyeceğim tabii. Beklerim ben seni.
Korkarım beyimizin mert yüreğine bir sevda otur.
Ahmet abi sanki sizin evin şafkları yanar.
Gene baykuş.
Hani neydi bunun küreği?
Ulan olacak hesini çaldılar.
Ya muhtar! Muhtar!
Durun anlayın meseleyi bir bir konuşun. Ne oldu?
Silahlar tamamdır ya. Ya baktım tamamdır.
Bunlar askerdi.
Kurşunla bizim köye giderler.
E o kacılar geldi köye.
Ne oldu ama?
Savaş çıktı.
Savaş çıktı.